Osman babam.
Ya ben de yanınızda olayım dedim, biliyor musunuz? Ya sevincimizi hep beraber yaşayalım dedim ha.
Çok iyi demişsin Osman Hocam.
Canım benim.
Hoş geldin baba.
Oy kızım benim. Hoş bulduk.
Babam hoş geldin.
Anacığım.
Geç böyle ya.
Hocam hoş geldin. Otur, otur, otur.
Yangaz bir dur da.
Vedat'la Yiğit nerede?
Pedagog önceden tanışmak istemiş. Yiğit'i erken getirmişler. Pedagog odasında.
Murat, önüne bak önüne. Yiyeceksin gombozu kafaya ha.
Abi bir dur da.
Mustafa haklı. Ablası hastanede, babası hapishanede. Bu da koca derdinde. Murat yengem bakma. Bakma dedim. Bakma.
Uşak kötü ha?
Osman babam, telefonda anlattım ya. Nazara ne dediysek anlamadı.
Ben size bir şey diyeyim mi? De baba. Bir delille kırk alimi alt edersiniz ama kırk delille bir cahili alt edemezsiniz.
Yiğit'in velayetini alalım, onu da halledeceğiz.
Nazar mevzusunu nasıl halledeceğiz biz?
Cemil'i içeriden çıkartacağım.
Ne?
Gelsin dursun ailesinin başında.
Adam seni kalbinden vurdu be.
Beni kalbimden vuran o değil yalnız.
Ben miyim?
Ya. Az sonra velayetini alıp buradan gideceğimiz adam. Sen niye üstüne alındın ki?
Altın kalpli ödüyorum benim.
Davacı Vedat Sayar, vekili avukat Funda Başar, davalı Nefes Kaleli, vekili avukat Esma Hopalı.
Sayın Hakim, müvekkilem Nefes Kaleli oğlu için harika bir aile ortamı hazırlamıştır. Sosyal hizmetler görevlinin verdiği raporda da bu kanıtlanmıştır.
Hakim Bey, sosyal hizmetler raporu bizim için de son derece olumludur. Ayrıca müvekkilim Vedat Sayar da Sürmene'nin en saygın ailelerinden birinin kızı olan Nazar Dağdeviren'le nişanlanmıştır ve Yiğit'in geleceği için çok önemli adımlar atmıştır.
Hakim Bey, avukat hanım Yiğit'in hangi geleceğinden bahsediyor acaba? Vedat Sayar Yiğit'i okula bile göndermemektedir.
Yiğit hastaydı hakim bey. Doktor raporu dava dosyanıza sunulmuştu. Okula göndermemek gibi bir şey söz konusu değildir. Bu hafta okuluna başlayacak.
Sayın Hakim, her iki taraf için verilen raporlara bakarsanız, Yiğit'in annesiyle ne kadar mutlu olduğu sosyal hizmetler görevlilerince de belirtilmiştir.
Yiğit adli görüşme odasında mı şu an?
Evet efendim. Canlı bağlantı hazır.
Sayın hakim, Yiğit daha yedi yaşında bir çocuk. Onun için neyin iyi olduğunu bilemeyebilir. O yüzden...
Vekili avukat Funda Başar, davalı Nefes Kaleli, vekili avukat Esma Hopalı.
Sayın Hakim, müvekkilem Nefes Kaleli oğlu için harika bir aile ortamı hazırlamıştır. Sosyal hizmetler görevlinin verdiği raporda da bu kanıtlanmıştır.
Hakim Bey, sosyal hizmetler raporu bizim için de son derece olumludur. Ayrıca müvekkilim Vedat Sayar da Sürmene'nin en saygın ailelerinden birinin kızı olan Nazar Dağdeviren'le nişanlanmıştır ve Yiğit'in geleceği için çok önemli adımlar atmıştır.
Hakim Bey, avukat hanım Yiğit'in hangi geleceğinden bahsediyor acaba? Vedat Sayar Yiğit'i okula bile göndermemektedir.
Yiğit hastaydı hakim bey. Doktor raporu dava dosyanıza sunulmuştu. Okula göndermemek gibi bir şey söz konusu değildir. Bu hafta okuluna başlayacak.
Sayın Hakim, her iki taraf için verilen raporlara bakarsanız, Yiğit'in annesiyle ne kadar mutlu olduğu sosyal hizmetler görevlilerince de belirtilmiştir.
Yiğit adli görüşme odasında mı şu an?
Evet efendim. Canlı bağlantı hazır.
Sayın hakim, Yiğit daha yedi yaşında bir çocuk. Onun için neyin iyi olduğunu bilemeyebilir. O yüzden kararda bunun etkili olmasına itiraz ediyoruz.
yedi on iki yaş arası çocukların ne istediğini önemsiyoruz avukat hanım. Evet. Bağlanalım lütfen.
Yiğit'ciğim, neden buradayız biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Bir çocuk olduğun için seni mahkemeye çıkarmadık. Ama burada benimle her şeyi açıkça konuşabilirsin. Bunu da biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Annenle baban birlikte yaşamıyorlar. Her ikisi de senin kendileriyle yaşamanı istiyor. Peki sen hangisiyle yaşamak istersin?
Babamla yaşamak istiyorum.
Ne diyor? Esma kızım bir şeyler yap. Ya yok. Nasıl böyle bir şey ya hakim bey?
Susun. Mahkeme burası. Müvekkilinize sahip çıkın. Yoksa atarım dışarı. Yiğit'e niye babasıyla yaşamak istediğini soralım.
Neden babanla yaşamak istiyorsun Yiğit? Yiğit, niçin babanla yaşamak istiyorsun?
Burası neresi?
Burası hapishane oğlum.
Hapishane mi? Eskiden bizim evimiz de hapishaneydi ama işte böyle değildi.
Annen öyle diyordu ama orası hapishane değildi Yiğit. Orası bizim yuvamızdı. Hapishane böyle bir yer işte.
Ne kadar büyük duvarları var.
İçeridekiler dışarı çıkamasın diyor oğlum.
Bu çocuklar niye bekliyor burada? Onları da mı hapise atıyorlar?
Hayır. Onlar annelerini görmek için bekliyorlar Yiğit. Çünkü anneleri hapiste.
Yazık. Kim bilir annelerini ne kadar özlüyorlardır.
Evet. Hem de aylarca bekliyorlar. Sadece beş dakika görebilmek için oğlum.
Ya gidelim buradan. Sevmedim burayı. Hem sen neden getirdin ki beni buraya?
Seni buraya getirdim Yiğit. Çünkü avukat ablan dedi ki anneni hapse atabilirlermiş.
Ne? Annem bir şey yapmadı ki. O neden buraya atacaklarmış?
E, seni benden gizli kaçırmaya kalktı ya oğlum. Onu anlatacakmış avukat mahkemeye.
E bir şey yap sen de söylemesin.
Valla benim de elimden bir şey gelmiyor oğlum. Kanunlar böyle. Ama bak sana ne diyeceğim. Eğer benimle kalırsan ben de avukatı ikna edebilirim. Yani eğer pedagog ablana ben babamla kalmak istiyorum dersen Yiğit, o zaman annen de buraya girmez. Oğlum, annenin hapse girip girmemesi tamamen sana bağlı.
Yiğit, niçin babanla yaşamak istiyorsun? Anlatsana bize biraz.
Anneciğim.
Annem.
Seni çok seviyorum. Ama babamla yaşamaya karar verdim. Böyle daha mutlu olacağım, tamam mı?
Tamam, görüşmeyi sonlandıralım. Gereği düşünüldü. Yiğit Sayar'ın daimi velayetinin davacı Vedat Sayar'a verilmesine, davalı anne Nefes Kaleli'nin her hafta sonu oğluyla aynı şartlar altında görüşmesine temyiz yolu açık olmak üzere karar verilmiştir. Dava sona ermiştir.
Senin kaybetmene izin veremezdim. Özür dilerim anne. Özür dilerim Tahir abi.
Özür dilerim annem. Dileme. Bana sadece nedenini söyle. Biz acayip güçlü bir takımız ya. Bunu da aşarız. Baban sana bir şey mi yaptı?
Yiğit, hadi babacığım, gel de evimize gidelim.
Hoşça kal anne. Hoşça kal Tahir abi.
Ha bu feleğin kuşu demirden dur pençesi. Kuş yolarım kanadını uçta getir annesini. Nenni uşağım nenni nenni, oy nenni nenni nenni, nenni uşağım nenni nenni, oy nenni nenni nenni. Oğlum adam olacak, kanı deli akacak, Mert'in destanını benim oğlum yazacak. Nenni uşağım nenni nenni, oy nenni nenni nenni, nenni uşağım nenni nenni, oy nenni nenni nenni. Sabah sesinle olur, yayla sisinle meşhur. Bekle sevdu bekle, uşağım seni bulur. Nenni uşağım nenni nenni, oy nenni nenni nenni, nenni uşağım nenni nenni, oy
Gir.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam koçum. Hayırdır?
Hayır mı değil mi? Sen karar ver abi.
Ben Vedat Sayar. Karımın abisi ve yakın korumam olan Salih Zorlu'yu karımı ve oğlumu benden kaçırmak istediği için öldürdüm.
Bunu Mustafa'dan nasıl aldın?
Nasıl aldığımı boş verelim de. Vedat şerefsizine hiç çıkmamak üzere hapse tıkalım.